Trendyol Süper Lig'de üçüncü haftanın erteleme randevusunda hafta arası Konyaspor'u deplasmanda iki ila sıfır mağlup eden Beşiktaş bugün de Kasımpaşa'ya konuk olacak. Kartal, kritik puan mücadelesinden galibiyetle ayrılarak, Fenerbahçe ile iki Kasım Pazar günü sahasında oynayacağı derbiye moralli ve iddialı çıkmanın hesaplarını yapıyor. Rafa Silva yok, siyah beyazlılarda sakatlığı bulunan Rafa Silva bugün takımdaki yerini alamayacak. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın Rafa Silva'nın yokluğunda on numara pozisyonunda Vaclav Cerny'yi görevlendireceği öğrenildi. Tammy Abraham'ın arkasında Çek yıldızı oynatmayı planlayan Yalçın, sağ kanatta ise Cengiz Ünder'e şans tanıyacak. Hücum hattının solunda sakatlığı düzelen El Bilal Toure yer alacak. Vaclav Cerny, Beşiktaş'ın beş hafta Başakşehir'i iki bir yendiği maçta son yirmi dakika on numara pozisyonunda görev yaparken, başarılı performansıyla dikkat çekmişti. Cengiz Ünder, Rafa Silva'nın yerine oyuna girince, on numaraya kayan Cerny bir dakika sonra El Bilal Toure'ye yaptığı şık asistle galibiyette büyük pay sahibi olmuştu. Cerny, Glasgow Rangers'ın geçen sezon Fenerbahçe'yi İstanbul'da üç bir yendiği UEFA Avrupa Ligi son on altı turu maçında on numarada oynamış ve İskoç ekibi adına iki gol kaydetmişti.